Bütün burçlara sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Ekim sonu diliyorum. Ekim'in sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Neptün balık retrosu yapacak. Öncelikle e, balık retrosu, yani Neptün ne demek? Buna bir bakalım. Şimdi Neptün rüyalar, sezgi, ilham, inanç, bağımlılıklar, yanılsamalar ve manevi dünyayı temsil eder. E, Balık burcu Neptün'ün yöneticisi e, burcudur zaten. Yani burada en güçlü ve en derin şekilde çalışır. Özellikle balık burçlarında. yirmi iki Ekim iki bin yirmi beşte de Neptün retro harekete geçtiğinde e, bu enerjiler tamamen içe döner. Bu ne demek? Normalde Neptün'le ilerlerken e, hayal kur der. Yani inan, sezgine güven ve yoluna devam et diyen bir e, çağrıdır aslında. Ama retro döneminde gerçekle hayali ayırt et diye bir mesaj gönderir. Yani kaçtığın şeylerle, seni arka plana atan şeylerle yüzleş anlamına geliyor. Kolektif olarak bütün burçlarımızın bundan etkileneceği bir süreç olacak, az veya çok. Yani diyor ki burada Neptün, rüyadan uyanma zamanı. Hadi kalkın, rüyadan uyanalım, hayal kuralım ama <laughs> halüsinasyon görmeyelim, bir kendimize gelelim diyor. Şimdi genel olarak da bu yirmi iki Ekim yirmi altı Şubat iki bin yirmi altı arası e, ne olacak bizlere? Bir kere illüzyonların çözülmesi meydana gelir. Yani gerçek olmayan hayale dayalı ilişkiler, planlar ya da inançlar çözülür. Ruhsal farkındalık artar. Yani meditasyon, sezgi, rüyalar güçlenir, gizli şeyler açığa çıkar. E, bağımlılıklar ve kaçış noktasında eski alışkanlıklar, bağımlılık döngüleri tekrar gündeme gelebilir. Bu süreçte de buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda karma temizliği gündeme gelir. Yani e, balık enerjisi geçmiş karmayı temizler. E, ne demek bu? Affetme, bırakma temaları ön plana çıkar. E, kimi affedemiyorsun, onunla e, yüzleşirsin, affedersin. Neyi bırakamıyorsun, e, bırakırsın. Yani öyle bir e, mecburi duruma sokar ki seni gökyüzü, bırakmak zorunda kalırsın zaten. Aynı zamanda yaratıcılık ve sanat e, yeteneklerimizi ön plana çıkarır. Yani burada hangi yeteneğimiz varsa ilhamlarımız artar. Ama odaklanma zayıflayabilir. İlhamı kesinlikle e, maddeye dönüştür. Yani eyleme dönüştür çağrısı ön plandadır burada. Şimdi burçlara etkilerini anlatacağım. Buna başlamadan önce Alma verme dengesi açısından ve bu bilgilerin devamını almanız açısından, herkesin bu bilimden, ilimden yararlanması açısından kanala abone olmayı, beğenmeyi, olumlu veya olumsuz <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçiyorum burçlara. Koç bundan nasıl etkilenir? Şimdi Koç, iç dünyanda yüzleşme zamanı hayatın. Bastırdığın duygular, eski korkular yüzeye çıkabilir. Spiritüel farkındalık yükselir. Ee, burada yapman gereken şey Koç, meditasyon, sezgisel çalışma sana kesinlikle iyi gelecek. İnançlarına göre bu dua da olabilir. Kanalımda da çok sayıda meditasyon var. Güzelliği çağırmak açısından onları da izlemek sana iyi gelecektir sevgili Koç. Şimdi boğa, arkadaş çevresi, sosyal ortam veya hedeflerle ilgili hayal kırıklıkları olabilir. Hani kimin gerçekten yanında olduğunu, kimin olmadığını, hangilerinin çıkar ilişkisi doğrultusunda sana yanaştığını, hangilerinin öz sevgiyle senin yanında olduklarını fark edeceksin hayatım. Yani burada gerçek dostlar kalır, yüzeysel olanlar gider. Tamam mı hayatım? İkizler, kariyer veya toplum önündeki imajında sis perdesi dağılır. Gerçek tutkun neyse onu fark edersin. Hani bazen istersin ama sen istemezsin. Bilincin ister. Ama farkında olan üst düzeydeki bilinç istemez. Burada doğru olan ve sana hizmet eden ve yaşam enerjini arttıracak olan aslında üst bilinçtir. Bilinç şuursuzca ister, çocuk gibi ister. Ya şekerimi ver der arkadaşım, ama o sana hizmet etmiyor ki. O sadece bir alışkanlık. Gökyüzünün böyle bir mesajı var ikizlere. Yani ikizler ne diyor biliyor musun sana? Ee, bu retro. Rol yapmak yerine iç sesine göre hareket et diyor sevgili ikizler. Yengeç, inanç sistemin, hayata bakışın değişebilir yengeçciğim. Ruhsal konulara çekilirsin bu süreçte. Aynı zamanda rüyalar, sezgiler senin rehberin olur. Bu süreçte gördüğün rüyalara, hissettiğin duygulara çok önem ver. Bunlar seni yanıltmayacaktır. Bir rehberlik yapacaklardır. Ee, bunlar seni doğru yola götürecektir. Orada iç sesini kesinlikle dinlemen gerekiyor sevgili yengeçciğim. Tamam mı? Rehberin burada gördüğün rüyalar ve iç sezgilerin. Burada ne rüya görürsen çıkar, sezgiler ne diyorsa doğrudur, o tarafı izle. Tamam mı hayatım? Şimdi aslan, finansal veya duygusal bağlarda kontrol ihtiyacını E, bırak der sana gökyüzü. Kontrol etme. Kontrol senin işin değil. Sen elinden gelen en iyisini yap, gerisini bana bırak diyor e, yaratıcı. E, bunu kontrol etme diyor. Arkana bakma diyor. Önündeki maçlara bak diyor. Önüne bak, devam et diyor. Kalma diyor. Bekleme yapma aslan diyor. <laughs> Ortak paylaşımlara dikkat. Sisli sözleşmelerden kaçın. Nedir bu sisli sözleşmeler? Ne olduğu belli olmayan. Sana getirdi bir projede imza attıracak adam. Ama sen emin değilsin, neye imza atıyorsun bilmiyorsun arkadaşım. Bunu iyice araştırmadan, iyice tartmadan, emin olmadan imzalama. İnternet alışverişlerine dikkat et. İnternetten oynayacağın, yapacağın yatırımlara dikkat et. Burada bir kandırılabilirsin. Burada çok dikkatli olman gerekiyor. Kontrolü bırak aslan diyor. Ben kontrol ediyorum. Sen, senin görevin kontrol etmek değil arkadaşım diyor. Senin görevin adam gibi işini yapmak, ondan sonra gerisini ilahi akışa bırakmak diyor sevgili aslancığım. Başak, ilişkilerde gerçek mi, İdeal mi sorusu gündeme gelir. Partnerle derin yüzleşmeler yaşanabilir. Sevgi illüzyonlarını fark et, kalbini netleştir diyor sevgili Başak. Sen kiminle berabersin? Seni mutlu eden, sana hüzün vermeyen, seni vesvese içine sokmayan, sana kendini ait hissettiren birisiyle mi? Yoksa sadece konfor alanında kalıp sadece ya bu var bundan başkasını şimdi iki saat ne arayacağım, ne düşüneceğim, sil baştan bir daha yaşayacağım falan gibi korkular arasında mı bir ilişki yaşıyorsun? Bütün korkularını bırak. İllüzyondan çık. Sana ait değilse, seni üzüyorsa, sana değer vermiyorsa, seni vesvesede, korku içinde bırakıyorsa bırakacaksın Başak. Sen bırakmazsan gökyüzü sana bıraktıracak diyor. Tamam mı? Ne diyor sevgili e, Başaklarım? Bu konuyu, e, bu ilahi mesajı güzel alın hayatım. Şimdi terazicime gelecek olursam, rutinler, sağlık ve iş ortamında karışıklık olabilir terazi. Enerjisel olarak temizlik ve arınma dönemine giriyorsun. Bu söylediğim süreçler içerisinde girmekte zorundasın. Eğer bu enerjileri temizlemezsen, eskilerin sis perdesiyle kalırsan, eski olayları, durumları, kişileri, hoşuna gitmeyen e, illüzyonları tekrar hayatına çekersin ve dolayısıyla ilerleme şansın olmaz. Bu enerji temizliklerini nasıl yapacaksın?
Beden çok önemli, zihin çok önemli. Bunların detoksu neyle olur? Sporla olur, değil mi? Zihin nasıl olur? Güzel beslenmeyle olur, güzel düşünceyle olur. Güzel düşünce, güzel yani kitap okumak, zihnimize yatırım yapmak, açık havada yürümek. Şimdi ne alakası var demeyin. Ee, bir laf var, çok klişedir ama hayatın merkezidir. Sağlam kafa her zaman sağlam vücutta bulunur sevgili teraziciğim. Akrep, akrepler doğum günlerine geliyorlar, yaklaşıyorlar. <laughs> Doğum gününüz kutlu olsun sevgili akrepçikler. Şimdi akrepler aşk, yaratıcılık, çocuklar alanında ilham, çok ama kafa karışıklığı da var e, bu süre içerisinde. Akreplerin kafası zaten hep karışık ama burada duygular daha yoğun, daha fazla akreplerde. Yani gökyüzünün buradaki mesajı hayal gücünü sanata dönüştür sevgili akrep. Boş boş düşünme, boş boş hayal kurma, sana yakışmıyor. Sen eylemlerin, sen başarının, sen attığın tohumları başarıya dönüştüren bir burçsun. Zaten yönetici gezegenin akıl, zeka, zaten çok köklü bir burçsun. Sana yakışır şekilde bu süre hareket edersen hayat tatminliğini e, kesinlikle doğru bir şekilde kullanmış olursun diyor. Burada en son verdiği mesaj, eğer bir e, yetenek varsa bunu lütfen eyleme dönüştür sevgili ak, e, akrep. Duygularda kaybolma, hayal dünyasının içinde yüzme, hayali kur ama gerçeklerden çok uzaklaşma diyor sevgili akreplere gökyüzü. Yay, ev, aile, kökler alanında geçmişin yankıları uyanıyor sevgili yaylarda. Rüyalarında çocukluk temaları belirliyor. Yani yayların çocuklukta unutamadığı travmaları varsa, hayalleri varsa ve olmamışsa bunlar tekrar bir önlerine geliyor. Tekrar yapılandırmakla ilgili geçmişle gökyüzü yayları yüzleştiriyor. Geçmişle barışmanı istiyor gökyüzü. İç huzur seni güçlendirir. Bırak diyor yay, dışarıda bir şey yok. Dön içine diyor. Dön içine diyor ya. Bekleme diyor, dışarıdan merhamet bekleme. Dışarıdan sevgi bekleme. Bak bakalım sen kendini seversen, sen kendine merhamet edersen dünya değişir. Herkes seni seçer. Herkes seni sever yaycığım diyor. Tamam mı hayatım?
Oğlak, İletişim, kardeşler, kısa yolculuklar alanına kesinlikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Oğlakların yanlış yolculuklar yapılabilir. O gittiği yolculuklarda hayal kırıklığına uğrayabilir sevgili oğlaklar. İletişimlerimize de çok e, farkındalıklı bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Kardeş konularıyla ilgili eğer küslükler varsa, e, dargınlıklar varsa bunlarla bir barışmanı istiyor ve yardımcı oluyor gökyüzü. Yanlış anlaşılmalara çok e, meydan vermemek lazım. Onun dışında e, oğlaklara sezgisel mesajlar çok fazla gelir. Yani ne demek bu? Rüyalar gerçek olabilir, sezgiler e, doğru rehberdir, doğru şeyle adım atılabilir. Yani kısacası gökyüzünün burada oğlaklara mesajı diyor ki, oğlakçım istersen günlük tut, İç sesin sana yön gösterecek diyor. Burada günlük tut demesinin sebebi ne demek? Yani beyindeki her şeyi eğer dışarıya bir kağıda atarsan içindeki bütün negatif duyguları da atmış olursun sevgili oğlakçım diyor. Kova, para, özdeğer ve üretkenlik alanında sisli bir döneme girebilirsin sevgili kovacığım. Gerçek meditasyonunu yeniden buluyorsun. Yani hayata gelme amacını sorguladığın bir noktada kovacığım, sana burada bir mesaj var. Sana diyor ki bu ay gökyüzü, maddi değil kova, manevi güvenlik peşine düş. Eğer sen manevi güvenlik peşine düşersen kaybedeceğin hiçbir şeyden korkmazsın. Çünkü bilirsin ki senin muhatabın sadece Yaradan'dır, yaratıcıdır. Senin muhatabın sana iş veren, sana arkadaşlık yapan veya dışarıdan alacağın dışsal herhangi bir mutluluk değildir. Eğer sen bana sonsuz güvenirsen olacaklara inanamazsın sevgili kovacığım diyor. Balık, balıkçığım biliyorsun ki senin burcunda bu retro. Yani burada sana mesajı ne olabilir gökyüzünün? Bir kere kimlik arayışı. Yani kim olduğunu, neye inandığını, nasıl bir ruha sahip olduğunu yeniden yapılandırıyorsun hayatı. Senin her zaman on ikinci evin hareketlidir. Bır bır konuşur. Hiçbir zaman susmaz. Retroda susmaz, Venüs'te susmaz. <laughs> Hep böyle bir on ikinci evin hapsindedir balık. Niye? Çünkü hayal kurmayı çok seviyorlar. Hayaller içinde bazen balıklar boğulabiliyor. Burada Diyor ki sana gökyüzü, hayatım eski benliğini lütfen bırak. Yeni sezgisel gücüne güven. Rüyalarda gerçekler çıkabilir, onları takip et. Sen çok hayal kuruyorsun ve hayalle gerçeği ayırt edemiyorsun çoğu zaman diyor. Fakat retro döneminde, yani yirmi ikisi ile on altı Şubat arasında sen artık bunları temizlemiş oluyorsun, hayalle gerçeği ayırt etmiş oluyorsun ve bu gerçek hissettiğin şey sana düpedüz hizmet ediyor. Güzel şeyler, güzel günler seni bekliyor sevgili balıkçı. Şimdi hayatım, Neptün retro dönemi için genel olarak burçlarımıza etkisi buydu. Şimdi tavsiyeler ne olabilir? Gökyüzünün size mesajı bu dönemde ne yapın demek istiyor. Diyor ki hayatım, genel bütün burçlar için söylüyorum bunu. Gerçeklerden kaçma, sezgilerini yönlendir, rüya defteri tut diyor. İlaç, alkol, enerji düşüren alışkanlıklardan kesinlikle uzak dur diyor. Manevi temizlik, meditasyon, deniz enerjisi, dua çok faydalı olur. İçinizi, ruhunuzu temizler diyor. Bulanık şeylere aceleyle karar verme diyor. Netlik Şubat iki bin yirmi altıda gelecek. Bu tarihe kadar hiçbir şeye karar verme diyor sevgili burçlarım. Şimdi hayatım, <clears throat> genel olarak böyle. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.